Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün on dokuz Aralık Pazartesi. Haftanın ilk gününde kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Geçtiğimiz günlerde tutuklanarak Bahamalar'da cezaevine konulan F T X'in kurucusu Sam Bankman-Fried Amerika'ya iade edilebilir. Reuters'ın haberine göre Bankman-Fried, A B D'ye iade edilmesine itiraz etme kararından vazgeçmeyi planlıyor. Bugün Bahamalar'da mahkemeye çıkması beklenen isim için gün içerisinde iade işleminin yapılacağı tahmin ediliyor. Bankman-Fried'in hapishanede son derece kötü koşullarda tutulduğu öne sürülüyordu. Hafta sonu bazı büyük kripto para borsaları teknik sorunlar nedeniyle durma noktasına geldi. O K X ve Gate nokta i o Alibaba'daki arızadan dolayı kesintiler yaşadı. Kullanıcılar para çekme işlemlerini saatler boyunca yapamadı. Benzer problemler bir başka kripto para borsası LBank'te de görüldü. Hollanda merkezli kripto para borsası Bitvavo'nun üç yüz milyon dolarlık varlığı Digital Currency Group'ta kaldı. Borsadan yapılan açıklamada bu varlıkların geri alınmaya çalışıldığı bildirildi. Açıklamaya göre söz konusu varlıklar Genesis'e verilmişti. Borsa kendi müşterilerine kripto paralar üzerinden faiz getirisi sunuyordu ve bu hizmeti sağlamak için Genesis'te çalışıyordu. Öte yandan iflas noktasına gelen Genesis halen bir milyar dolarlık acil durum kredisi arıyor. Bir büyük denetim şirketi daha kripto para şirketleriyle çalışmayı bırakabilir. Mazars ve Armanino'nun kripto para borsalarıyla işbirliklerini sonlandırmasının ardından B D O da bu şirketlerle yaptığı çalışmaları gözden geçireceğini bildirdi. B D O, bu sektöre olan yaklaşımımızı ve müşterilerimiz için üstlendiğimiz çalışmaları değerlendiriyoruz açıklamasını yaptı. B D O, tether, Revolut ve Blockchain nokta com gibi şirketlerle çalışıyordu.